Bato ve Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar dudak okuma challenge yapacağız arkadaşlar.
Ahmo kanalına hoş geldiniz. Aynen.
Evet, e, on iki tane kelimemiz var. Süremiz dört dakika arkadaşlar. dört dakika içerisinde aynen arkadaşlar, en çok kelime bilen arkadaşlar kazanıyor.
En çok bilen kazanıyor.
E, o zaman arkadaşlar videoya geç dur.
Geç.
Geçme. Abone olmayı unutmuyorsunuz arkadaşlar.
Aynen geçmeyin. Like atıyorsunuz, yorum yapıyorsunuz. Şimdi geçelim.
Evet.
Geçelim.
Çelim. Arkadaşlar geldik şu anda.
Geldik.
Süremiz arkadaşlar dört dakika, gösterelim arkadaşlar hemen. Ee, o anda o zaman şimdi arkadaşlar şey yapalım. İlkin başlayacak. Taş kağıt makas yapalım arkadaşlar.
Ha aynen. Taş kağıt makas.
Taş kağıt makas.
Taş kağıt makas. Aldım.
Evet, Ahmet başlıyor arkadaşlar.
Ben baş.
Şöyle zamanlayıcımızı ayarlıyoruz arkadaşlar. Tamam, müziğimiz de hazır. O zaman kulaklığını takar kanka.
Oğlum ya. <laughs> Çok garip.
Tamam, son ses olduğuna bir bakayım. Tamam, son ses arkadaşlar. Ben ke- kelimelerimi alıyorum. Müzik, müziği açıyorum.
Aç.
Açıldı mı?
Açılmıyor. Gir bir daha.
Tamam arkadaşlar, hemen hallediyorum. Geldi mi?
Geldi.
Evet arkadaşlar. Süremizi başlattım. Para.
Balık.
Para.
Bal.
Para.
Balon.
Para.
Pas.
Tırnak.
Gitar.
Tırnak.
Gitar.
Tırnak.
Ilgaz.
Tırnak.
İlaç.
Tırnak.
Irmak.
Pas. Pantolon.
Pantolon.
Evet doğru. Masa.
Banka.
Masa.
Pasta.
Masa.
Pasta.
Masa.
Masa.
Evet doğru. Açacak. Açacak.
Ateş attı.
<laughs> Açacak.
Açacak.
Evet doğru. Saksı.
Sakız.
Saksı. Saksı.
Saksı.
Evet. Düdük. Düdük. Düdük arkadaşlar. Düdük.
Uçluk.
Pas. Burun.
Bulut.
Burun. Burun.
Burun.
Evet.
Burun. <laughs> Sesim gitti.
Burun. <laughs> Tül. Tül.
Türk.
Tül.
Türkü.
Tül.
Tükürük.
Geçiyorum. Elektrik.
Elektrik.
Evet.
Sesim gidiyor ya.
Park. Park.
Bal.
Park.
Bank.
Park.
Bant.
Park.
Bahar.
Ha, bahar anısları. Park.
Baykuş. Geç aga.
Sehpa.
Sehpa.
Doğru. Başa dönüyorum. Para.
Para.
Doğru. Tırnak. Tırnak.
Pizza.
Ha, pizza. Alakasız şeyler söylüyor. Tırnak.
Ne diyor lan?
Tırnak. Tırnak.
Gitar.
Tırnak.
Hırka.
Geçiyorum. Düdük. Düdük.
Günlük.
Düdük. Düdük.
Türkü.
Düdük.
Tükürük.
Ne tükürüğü ya? Geçiyorum aga. Tül. Tül.
Uyku.
Tül.
Tüp.
Tül.
Anlamıyorum abi.
Tül. Pas o zaman. Geçiyorum. Park. Park.
Bal.
Park.
Bas.
Sana basarım buradan ha. Park.
Anlamıyorum ya.
Başa alıyorum.
Bir daha başla aga.
Arkadaşlar bu arada bir dakika süresi kaldı. Tırnak.
Hırka.
Tırnak.
İzzet.
Ne izzeti lan?
Ne bileyim.
<laughs> Tırnak. Tırnak.
Anlamıyorum, geç aga geç.
Tül. Tül. Tül.
Sürü.
Tül. Tül. Tül.
Küllük.
Tül.
Küllük.
La tül la tül.
Küllük.
Düdük. Düdük.
Anlamıyorum arkadaş.
Düdük.
Üflük.
Üfürükçü.
Flüt.
Geçiyorum. Park. Park.
Bak.
Park.
Baş.
Lan park lan park. Park. on saniyesi kaldı.
Anlamıyorum abi.
Tırnak.
Yok abi.
Düdük. Tül. Park. Evet arkadaşlar, Ahmet'in süresi bitti. Süresi bitti arkadaşlar.
Çok zor vallahi ya.
Evet gerçekten zor arkadaşlar. Evet ben şimdi Ahmet'in bildiği kelimeler arkadaşlar söylüyorum o zaman. <clears throat> Bildiği kelimeler: para bir, pantolon iki, masa üç, açacak dört, saksı beş, burun altı, elektrik yedi, sehpa sekiz arkadaşlar. Bilemediği kelimeleri söylüyorum. Ahmet sekiz tane kelime bildi. Bilemediği kelimeler tırnak,
Abi ya onunla çok zorlandım değil mi?
düdük,
Dedik ah be.
işte tül.
Sen hangisinde bağırdın lan?
Hepsinde bağırdım kanka. <laughs> Düdükte böyle yaptım. Yaptım, anlamadım.
Anlamıyorum abi.
Tül. Tül de bilemedi. Bir de park arkadaşlar. dört tane kelime bilemedi. Ee, sekiz tane bilmiş oldu. O zaman arkadaşlar bir yavaş yavaş bana geçelim o zaman. Şöyle süreyi de dört dakika yapalım. Ben takıyorum.
Tamam kanka, tak sen.
Hemen arkadaşlar şöyle. İşaretle ama kaçırma.
Tamam tamam. Süreyi açtın değil mi? Evet arkadaşlar, başladık.
Başladım.
Güneş. Güneş.
İçecek.
Güneş.
Yürüteç.
Güneş.
Süzgeç.
Güneş.
Yüzgeç.
Güneş. Güneş.
Güneş.
Yes. Ay.
Askı.
Ay ay.
Art.
Ay ay.
Arka.
Ay.
Ay.
Topuz.
Dombili.
Topuz.
Öp.
Topuz.
Ok.
Topuz.
Ölmüş.
Topuz.
Obur.
Topuz.
Obuz.
Topuz.
Top.
Topuz.
Anlamıyorum, pas.
Tamam. Tok. Tok tok.
Tok.
Doğru. Yüzüme tükürdün lan. Nal.
Dal.
Nal.
Yay.
Nal.
Saz.
Nal. Nal nal.
Dal.
Nal.
Dal.
Nal.
Dak.
Anlamıyor ya. Nal.
Kay.
Nal nal. Nal.
Geç ama bana geç.
Lens.
Geç.
Lens.
Den. Ders.
Lens. Lens.
Lens.
Doğru. At.
Asker.
At at. At.
Asker, ay, inek, Ahmet.
<laughs> Ne diyor? At. At at arkadaşlar anlamıyor. At.
Geç.
Kaşar gönderme yapıyoruz. Kaşar. Kaşar.
Kaçak.
Kaşar. Kaşar.
Kaçar.
Kaşar. Kaşar.
Kaşar.
Yes. Gönderme yapmıyoruz. Yumurta.
Yumurta.
Oğlum duyuyor mu lan? Kek.
İnek.
Kek.
Delik.
Kek. Kek. Kek.
Süt.
Kek.
Kek.
Kek. Kek.
Tek.
Kek.
Tek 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 tek.
Kek. Kek.
Pas.
Kasa.
Kasa.
Bant.
Bardak.
Bant.
Bal.
Bant. Bant.
Baz. Baza.
Bant.
Bal.
Bant.
Baz.
Bant.
Abi kelimeyi söylesene.
Bant. Bant.
Baz.
Bant.
Bal.
Bant. Bant.
Bas.
Bant.
Saz. Pas. Pas.
Topuz.
Obuz.
Topuz.
Toprak.
Topuz.
Topuz.
Heh? Nal. Nal.
Dal.
Nal. Nal. Vuracağım kafasını.
İmza.
Nal.
Anlamıyorum.
Nal.
İnek.
Nal. Nal.
Bir yer şey ver. Şey ver, biraz tahmin ver.
Nal. Nal. Nal.
Dal.
Nal. Nal. Nal.
Pas.
At.
Ak.
<laughs> At. At.
At.
Heh, bildi lan. Sesin duydu herhalde ama bağırdım baya.
<laughs>
Kek.
İstek. Tek.
Kek kanka, kek kurban olayım. Kek.
Tek.
Kek. Kek.
Tik tik.
Kek kek.
Tek.
Kek kek. Kek.
Pas pas.
Kek.
Yet.
Kek.
Yet ye.
Kek kek.
Tek tek.
Kek kek.
<laughs>
Süre bitti arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, süre bitti. Of, çok zordu.
Oo.
Vallahi billahi çok zor.
Kanka.
Evet arkadaşlar.
Dur dur. <laughs> Şarkıyı telif yiyeceğiz şimdi.
<laughs>
Heh. Kanka güneşi bildin.
Tamam, bir, iki, üç, dört,
Ayı bildin. Topuzu bildin. Toku bildin. Nalı bilemedin.
tamam,
Lensi bildin.
beş, altı,
Atı bildin. Kaşarı bildin. Gönderme yapmıyoruz bak, dikkatle söylüyorum.
yedi, sekiz,
Yumurta. Keki bilemedin oğlum. Kek diyor. Kek mek diyor.
tamam başka,
Bilemedin. Kasa.
dokuz.
Bantı da bilemedi. Dokuz tane.
Arkadaşlar dokuz tane bildim. Ahmet sekiz tane bildi. Ben bir, bir sayıyla kazanmış oldum.
Aynen.
Bu dostluk maçı öyle kazanmış bir şey yok.
Aynen.
Bilemedim, kelimeleri söyler misin?
Keki bilemedin, canım çıktı. Nalı bilemedin, bir de bantı bilemedin.
Abi ne ben tal
Nal diyorum bak, ayağına, atın ayağında olur. Nal diyorum, anlamıyorum. Neyse arkadaşlar.
Abi bir çağrıştırma ya da yapabilirim. Başka?
Başka üç tane işte kek, bant, nal bilemedim onları. Evet arkadaşlar, buraya kadar e, izlediyseniz, zaman ay zaman ayırdıysanız <laughs> teşekkür ediyoruz.
Evet. İzledik. Çok teşekkür ediyoruz. Ee, kanalımıza abone olmayı unutmuyorsunuz. Like tuşuna basmayı unutmuyorsunuz.
Like atmayı, yorum yapmayı.
Arkadaşlar şimdi aşağıda çıkar zaten de. Ee, bize destek verdiğiniz için çok teşekkür ederiz. Yorumlarda bize ne yapmak istediklerimizi söyleyebilirsiniz. Ona göre biz değerlendirip video çekmeyi e, düşünüyoruz arkadaşlar. E, bize sorular da sorun. Bir gün e, soru cevap da yapacağız.
Aynen.
E, böyle insanların sorularını cevaplayacağız arkadaşlar.
Aynen.
O zaman bir, bir şey demek istiyor musun kanka?
Yok, sağlıcakla kalın.
Sağlıcakla kalın.
Bye bye.
Görüşürüz. Bye.